Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eczacılık öğrencisinin ders çalışma taktiklerini konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, ilk taktiğim ki bence en önemli taktiğim arkadaşlar, dersi derste dinlemek. Bu çok önemli bir şey. Ne, hangi fakülteyi okursanız okuyun. Ee, ki ben ezberi çok olan ve çok fazla ders notu olan bir fakülte okuyorum. Eczacılık fakültesi. Hani göründüğünden çok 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 daha zor bir fakülte okuma olarak. Ben e, şöyle bir defterim var arkadaşlar, size göstereyim. Bunun içerisine mesela teknoloji, farmasötik teknoloji kaç? Üçüncü hafta. Üçüncü hafta derste hocanın önemli gördüğü, ezberlememizi istediği ya da e, bunu sorarım dediği, ki hocalar genelde e, soracakları şeyleri size belirtirler derste. Yani bizim hocalarımız belirtiyorlar ve diyorlar ki işte bu önemlidir, bunu bilmenize gerek yok. Ya da anlatırken üstünde durduğu şeyler. Bunların hepsini siz ders dinlerseniz anlayabilirsiniz. Aynı zamanda derste not almanız zamanın çok daha hızlı akmasını sağlıyor arkadaşlar. Mesela bizim fakültemizde e, dersler genelde üçe bölünüyor, iki ara veriliyor ve işte bir saatten daha uzun süre ders anlatıyor hocalarımız. Bu zamanın geçmesini de sağlıyor. Çünkü boş oturup böyle şey tahtaya baktığınızda zaman bir türlü akmıyor. Ama not tuttuğunuzda hem yazdığınız için aynı anda hem de dinlediğiniz için dersle ilgili aklınızda birçok şey kalıyor dersten sonra. Ve aynı zamanda dersi dinlediğiniz için merak ettiğiniz bir şeyi de hocaya o anda sorma şansınız oluyor. Bu sebeple benim en önemli taktiğim ve en çok dikkat ettiğim taktiğim derste ders notu tutmak. Dediğim gibi bir defterim var. Bazı arkadaşlarım direkt ders notunun üzerine tabletlerinde yazıyorlar. Bazıları benim gibi defter tutuyor. Ama genelde bütün arkadaşlarım bir kağıda ya da ses kaydı alıyorlar ki yasal bir şey değil ama yine de bunu yapanlar da var. Bu da bir taktik kendince ve dersi dinlemiş oluyorlar. İkinci taktiğim, tabii bu herkes için farklı olabilir. Her insan farklı ders çalışır çünkü. Ama e, benim çok sevdiğim bir taktik. Ders notlarını şu anda tabii tabletle ta- çalıştığım için e, durun size tabletimi de göstereyim. Şimdi mesela hemen açayım tableti. Ah, açılmıyor. Ee, Ben notlarımdan bakayım size. Üçüncü hafta notunu açalım. Mesela gördüğünüz gibi <laughs> yansımada oluyor. Bakın üzerlerine notlar almışım, çizmişim. Kendim yazmışım. Ders notunun üzerine not almak. Bu neden önemli? Siz sayfalarca, bizim üç yüz slaytlık ders notlarımız var. Daha fazla ders notlarımız var. Daha fazla sayıda. Böyle kalın. Ee, ve onların hepsini tek seferde okumak oldukça zor oluyor. O yüzden ben hocanın yazdığı şeyin bir özetini de oraya yazıyorum. Böylece tekrar etmek için açtığımda o bütün slaytları okumak yerine daha e, küçültülmüş notları okumak bana çok çok daha kolay geliyor. Şu anda tablette çalıştığım için de bakın bu şekilde beyaz kağıtlara not alıyorum. Normalde bunları çıktı olarak ders notlarımı çıkardığım zaman çıktının üzerine yazıyordum. Ancak şimdi tablete geçtiğim için, ki <laughs> bence çok daha kullanışlı, bu şekilde beyaz kağıtlara yazıyorum. Ve çalışmak için açtığımda hem önümde ders notu hem de bu kağıt olduğu için çok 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 daha verimli bir ders çalışma tekniği oluyor. Ee, üçüncü ve en sevdiğim, ki birazdan da o şekilde ders çalışacağım, taktiğim ise konuşarak anlat, çalışmak, anlatmak. Ben bu tekniği liseden beri e, kullanıyorum. Özellikle lisede ezber yapacağım dersler için kullanıyordum. Bu taktiğin özelliği şu: siz hem sesli olarak anlatıyorsunuz karşınızda biri varmış gibi, hem de aynı zamanda dinlemiş oluyorsunuz. Bu sayede de e, öğrenmeniz ve ezberlemeniz hızlanıyor. Beyniniz daha çok çalışıyor ve ezberliyorsunuz. Aslında bu ezberleme tekniği de diyebilirim. Bunun sayesinde ben çok fazla işte farmakoloji, teknoloji, bunlar klasik olan sınavlar ve bunların ezberlerini yapıyorum. Bu teknikle çok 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 daha kolay oluyor. Tek dezavantajı boğazınız birazcık tahriş oluyor. Benim gibi bağırmazsanız bu probleminiz de olmaz diye düşünüyorum. Bu da benim üçüncü taktiğimdi ve son taktik, dört numaralı taktiğim ki ben bunu çok kullanmıyorum ama e, bazı arkadaşlarımın kullandığını gördüm. O yüzden size de anlatmak istedim. dört numaralı taktiğim de şu ki, kendi anlattıklarını, üç numarada mesela anlattınız, konuşarak anlattınız, karşınızda biri varmışçasına anlattınız. Ee, daha sonrasında bunu ses kaydına alıp ses kaydı olarak dinleyen arkadaşlarım var. Yani kendi sesini kaydedip dinliyorlar. Bu şekilde daha kolay öğrendiklerini söylüyorlar. Ha bu dediğim gibi benim çok kullandığım bir teknik değil ama kullanan ve çok yararını gören arkadaşlarım da var. Ee, umarım taktiklerim sizin için de işe yarar ve e, üniversitenizin kolay okunmasını sağlar ki hiçbir üniversite, hiçbir fakülte kolay okunmuyor.
E, umarım ders notlarınız iyi gelir. Hepiniz A A alırsınız. <laughs> Ve e, sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.